PharmaCross uygulamasını satın almak için öncelikle sağ üst köşede bulunan Satın Al butonuna tıklayarak kaydolun. GLN numaranızla eşleşen e-posta adresine gönderdiğimiz aktivasyon mailini onaylayarak kayıt işlemini tamamlayın. Kendinize en uygun üyelik dönemini seçerek bir sonraki adıma ilerleyin. Geçerli bir indirim kodunuz varsa indirim kodunu uygulayın ve bir sonraki adıma ilerleyin. Fatura için gerekli tüm bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurarak bir sonraki adıma ilerleyin. Size en uygun ödeme yöntemini seçerek işlemi tamamlayın. Satın alma işleminden sonra hemen indir butonuna tıklayarak PharmaCross'u indirin. PharmaCross'a üye olduğunuz üyelik bilgilerinizle giriş yaparak kurulumu tamamlayın. PharmaCross, doğru zamanda, doğru yerde, doğru takviye.